26.sını uygulayacağız bu sene Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması'nın. Tabii ki sürekliliği bakımından mutluyuz. Popüler müziğe verdiği katkılar, Altın Güvercin olarak Kuşadası'na getirdiği kültürel katkılar bakımından mutluyuz sonuçlarından. Ciddi bir ilgi var hem müzik camiasından hem Kuşadası halkından. Bunlar bizi sevindiriyor. Bu yılın özelliği ve güzelliği şu, gerçekten 26 yıl sonra ilk defa jüri puanlama sistemi dijital anlayışta yapılacak. 10 tane jüri üyemiz var, bir de halk jürimiz var. Bu 10 jüri üyemizin önüne ben aynı zamanda jürinin başkanı ve yarışmanın genel koordinatörü pozisyonundayım. 10 tane jüri üyemize birer tablet dağıtılacak. Bu tabletler üzerinde önceden yapılmış bir yazılım doğrultusunda bütün jüri üyeleri 100 ila 30 puan arasında kesirsiz bir şekilde puanlama yapacaklar. En sonunda da fazla zaman kaybetmeksizin tek bir tuşlamayla puanlar toplanmış olacak. Toplanan puanlara göre birinci, ikinci, üçüncü ve ayrıca en başarılı yorumcunun puanları da tespit etmiş olacak ve böylelikle ödül sistemi tamamen kurulmuş olacak. Yani puanlamanın hızlanması bakımından sahneyi fazla bekletmemek adına da bir de tabii teknolojik evrime de uymak şart gibi gözüküyor. Yoksun olmasın ama şöyle bir durum var. Tahmin ediyorum bu yaptığımız puanlama sistemi de önce arkadaşlarımı, belediyedeki arkadaşlarımı, başta Ertuğrul Bey'i tebrik ediyorum. Genç arkadaşlarımız gerçekten dijital anlamda da puanlama sistemine bir yenilik getirdiler. Gönülden teşekkür ediyorum onlara. Bu bir örnek oldu aynı zamanda. Yani dünyaya da belki bir örnek oldu. Halk oylamasında pozisyon şudur. Halkımızın 10 parçayı dinlediği sitede verdiği puanlar onlar da toplanarak bir jüri üyesi muamelesi görüyor. Onlar da toplanacak ve esas toplamaya onlar da iştirak etmiş olacaklar. Değerli Kuşadalılara, müzikseverlere buradan sesleniyorum. Bu akşam Özel Türk Stadyumunda herkesi, müzikseverleri bekliyoruz. Ayrıca bilindiği gibi Tele1'den ve Number One'dan bu akşam naklen yayın var. Televizyondan da uzak olanlar izleyebilirler.
Konu üzerine düşündük. İşte yazılımcı arkadaşlarla bir araya geldik ve bu program ortaya çıktı. Bu işte jüri üyelerinin yanlış da puan vermiş olsa bu uygulamayla geriye dönüp tekrar puanını yenileyebilme olanağı sağlıyor. Daha hatasız, daha hızlı. Yani orada bir eski uygulamada Kağıda yazılıyordu. Yazılan şey içeri geçiyordu. İçeride bilgisayara aktarılıyordu. Bu tamamıyla bunu ortadan kaldırdı. Yani biz süreyi çok kısalttık, çok çok kısalttık. Daha doğru, şeffaf bir şekilde oy kullanılabilir hale getirdik.
Altın Güvercin yarışmasını bu sene ne kadar güzel ki 26.sı yapılıyor bildiğim kadar. Süre gelen zamanda her zaman bu yarışma var oldu. Şimdi bu sefer jüride oylamalar artık dijital olarak yapılacak. O da çok iyi. Çünkü biz kağıt kalemle yaptığımız oylamaların toplanması bayağı bir uzun sürüyordu ve halkın canı sıkılıyordu. İşte herkesi bekliyoruz akşama.